Her tağutu inkar eden Müslüman mutlaka karşısında uğraşmak zorunda olduğu bir, bir dert, bir çile, bir güç görecektir. Hani Lokman Aleyhisselam, Lokman suresini açarsanız eğer, Lokman suresinde bir babanın, salih bir babanın evladına nasihati var. Baştan sona kadar tevhidle başlayan, ondan sonra ahlakla devam eden nasihatler, nasihatler var. Ne dedi Lokman Aleyhisselam oğluna? Ya buneyye akimis salate, ey oğulcuğum namazını kıl. Ve emru bil ma'rufi, iyiliği emret. Venha anil munkeri, kötülükten de insanları alıkoy. Sonra git evine otur demedi. Vasbir ala ma asabek, sana isabet edenden dolayı da sabır göster. Çünkü bu davaya sahip çıkıp insanlara bu davayı anlatan, insanları şirkten sakındıran hiçbir davetçi yoktur ki mutlaka sabretmek zorunda olduğu bazı çilelerle, bazı dertlerle karşılaşacaktır. Lokman Aleyhisselam bunu bildiği için hiç lafı uzatmadı boşuna. İyiliği emret, kötülükten alıkoy, sonra da sana isabet edenden dolayı sabret dedi. E nasıl sabredeceksin? Soru. Ama mesela şimdi bizim halimizi düşünün. Hangi bir tanesine sabredelim? Amerika kafirine mi sabredelim? İsrail kafirine mi sabredelim? Onların yerli marabalarına mı sabredelim? Hiçbir şey anlamayan putperest akılları gitmiş, niçin bize düşmanlık ettiklerini bilmeyen bu yığınlara mı, yığınlara mı sabredelim? Kendi ailelerimize mi sabredelim? Kendi dostlarımıza mı sabredelim? Kendi arkadaşlarımızdan olup da bizi yarı yolda bırakanlara mı sabredelim? Hangisine sabredelim? Hangi birine? Zor. Yani insan olarak bizim bu kadar yükün altından kalkmamız mümkün değil. Ama Allah ne dedi peygambere? وَمَا صَبْرُكَ اِلَّا بِاللّٰهِ. Senin sabrın Allah iledir. Yani sen bu yolda yalnız değilsin dedi peygamberimize. Sen bir yoldasın, zahiren tek olabilirsin ama senin sabrın Allah iledir. Nasıl sabrımız Allah iledir? Allah bizim dostumuz olduğundan, bizi sevdiğinden, bize yakın olduğundan bizim sıkıntılarımız, hani bir yük taşırsın, çok yorulursun, bir bakarsın kardeşin bir tanesi geldi el attı, aldı o yükü senin sırtından, rahatladığını hissedersin. Yani büyük taşırsın, çok yorulursun, biri seni takdir eder, Allah senden razı olsun der, sen olmasaydın ne yapardık biz der. Yani yük yine yüktür ama sen kendinde bir moral bulursun, sanki yenilenmiş gibi hissedersin kendini. Allah'ın dostluğu da böyledir. Sırtına öyle bir yük biner ki belini kıracağını zannedersin ama Allah onu bir alır senin üzerinden. Elem neşrah leke sadrak? Biz senin göğsünü genişletmedik mi dedi Peygamberimize. Bütün eziyetler, bütün küfürler, bütün hakaretler karşısında bu böyledir. Onun için Allah'ın dostluğu bizim en büyük sermayemizdir. Peki Allah'ın dostluğu neyle elde edilir? İki şeyle elde edilir. Bir, tevhid.
Tevhid olmadan Allah'ın dostluğunu elde etmek mümkün değildir. İki, takva. Yani salih amelleri hayatında çoğaltacaksın, Allah'ın dostluğunu elde edeceksin. Neye dayanarak bunu söylüyorum peki? Yunus suresinde Allah azze ve Celle'nin söylemiş olduğu "Ela inne evliya Allahi la havfun aleyhim ve la hum yahzanun." Dikkat edin, Allah'ın dostları, onlara korku da yoktur, hüzün de yoktur. Kimdir bunlar? Ellezine amenu, iman edenler, tevhid ehli olanlar ve kanu yettekun ve takva sahibi olup sakınanlardır dedi Allah azze ve Celle. Onun için hususen biz genç olan insanlar karşılaştığımız, hani tecrübemiz az, belki bizi yoran şey çok fazla hayatımızda. Bu sıkıntıların altından kalkmak istiyorsak Allah'ın dostluğunu kazanacağız. Birincisi tevhiddir, ikincisi de takvadır. Allah bizi böyle tabiri caizse şefkatiyle, merhametiyle bizi teselli etmiş oldu burada. Bize böyle söyledi.